Merhaba arkadaşlar. Bugün de bir gem kırdırma videosu çekeceğim. Daha doğrusu inşallah bir faciayla sonuçlanmaz bu. Şansımızı deneyeceğiz. Blue chest kırdıracağım. Red gemleri de arada kaynatacağım işte. Avarice var 11 tane. Silver gem var 15 tane. Blessed Box ve 4 tane de Event Box var arkadaşlar. Event Box'lardan da droplarını görün yani. White Tiger, Phoenix falan var arkadaşlar. Serpent var. Özellikle Black Tortu. Güzel para eder arkadaşlar. Bir de Pegasus'lardan Lightning ile işte Flame para eder. Ya bunların hepsi para eder arkadaşlar. Shell harici. İşimizi görür. Şansımızı deneyeceğiz. İki tane Blessed Box'ımız var. Bunlar da zaten biliyorsunuz. Helenet, Sherion, Darkwing falan atıyor. Hellbreaker <coughs> falan atıyor arkadaşlar. Buradan da sos falan almaya çalışacağız işte. Şansımızı deneyeceğiz bakalım. Önce şu monsterları da kırdırayım, arada kaynasın. Cash box'ımız da var. Yer açalım hem de. Şuna da 100 KC'den başka bir şey verse şaşarım zaten ya. Monsterlardan birini kırdırdım. Next Scarp. İkinciyi kırdırdım. Scarp of Steel. Şimdi yerimi aldım, açtım arkadaşlar. Haydi bismillah diyelim. Aslında ilk önce kırmızılardan başlayıp hemen hızlı bir şekilde kırmızıları hızlı bir şekilde kırdırmak istiyorum. Çünkü bunlardan bir beklentim yok zaten. Yani bir unik beklemiyorum bu kırmızılardan. Hemen bunları alıp bunları da kırdırabilirsiniz. Çöpe de atabilirsiniz. İsterseniz kırdırın arkadaşlar. Ben genelde çöpe atıyorum. Uğraşmak istemiyorum artık bunlarla. Geldik. Şimdi blue. Hepsi her birinden sırayla kırdıracağım arkadaşlar. Şansımızı deneyeceğiz bakalım ne çıkacak. Şöyle yapalım. DC Premium'umuzu da geçelim. Belki drop şansımız artar. Evet, birinci mavi kutumuzu kırdırıyoruz. Iron Impact Hellbreaker atsa ne vardı? Hiç Hellbreaker alamadım. Chitin 3.
Bir tane daha mavi kırdırayım. Bir tane kalsın ya. Crimson aldım. Bir tane Avarice kırdırıyorum. Shell. Bir girdi çıktı yapalım. Bir açıp kapatalım bakalım, belki bozulmuştur. Emir. Silver kırdıracağım. Bir açıp bir daha bir açıp kapattım. Bir silver daha kırdıracağım. Bir tane daha kırdıracağım. Shell. Allah razı olsun. Hiç durmadan shell atıyor. Yerimizi açalım yine. Devam edelim. Bir tane Blessed Box kırdıracağım. Bakalım ne atacak. Güzel itemler geçiyor ama hiç shell geçmiyor. Ama shell atıyor işte. Bu resimlerin içerisinde shell'i gösterip bizi demek ki moralimizi bozmuyor ama <coughs> pat diye shell atıyor önümüze. Karp aldık. 12 item işte. Bir tane event box kırdırıyorum. Altın bu arkadaşlar şu anda burada. Black Tortu shell alacağımı düşünüyorum ama yine de şansımı deniyorum. İşte artı 5 shell veriyor. O da işte kırdıracağın onu da veya basacaksın. Bir silver daha kırdırıyorum. Hadi ya, bir de bizi üzme artık ya. Ellere veriyor bize, hiçbir şey yok arkadaş. Bir Avarice daha. Elixir. Aman Allah'ım. Şu mavi kutudan bir kurtulayım ya. Bundan sanki bir şey alacağız gibi. Iron Bow. Şart. Bir Avarice daha kırdırıyorum. Totamik. Üstüme biraz yer açayım yine. Hiçbir şey alamıyoruz yani bu. Gemlerden bizim şansımız mı yok ne yok anlamadım.
Priest'in pek şartlarla uğraşmak istemiyorum artık. Bir Silver Gem daha. Hadi bir Lego at bize de ya. Bir Avarice, bir Dark Vein at. Shell. Battık. Vallahi battık. Hah, Toto. Buyur buradan yak. Toto'yu ne yapacağız? Ah, Graham. Bundan da bir şey alamadık. Şart. Geliyor. Geliyor. Shell. Geliyor. Geliyor. Oasis. Bize en kötülerini veriyor ya. Hep Glacier. Bak Garp'ı aldık. Glacier bunu aldık. Oasis, Glacier. Yani en ucuzlarını verdi bize bugün ya. Bir açıp kapatalım ya. Bozuldu mu? Ne oldu bu yine? Geliyor. ADS. Bu da yaramaz şu anda. Basarız. Şart. Ve açıp bir daha kapattım. Blessed Box'ımı kırdıracağım. Eksi Rombo artı 3. Bir daha kırdırıyorum. Heroes Valor aldık. Bak bu işte iyi oldu arkadaşlar. Evet, bu bizi sanki kurtardı gibi yani, bilmiyorum ama pazarda piyasasına hemen bakacağım. Siz videoda açıkken hemen size bilgi veririm arkadaşlar. Heroes Valor Emir. Heroes Valor sanki güzel para eder gibi ya. Kurtarır gibi bizi. Bir daha Avarice. Blade Axe. Bir Silver Gem daha kırdırıyorum. Bir on Impact. Bir Avarice daha. Bir Dark Vein ver ya. Basacağım abi. Dark Vein verse basacağım. Artı 7 artı 8'e neyse deneyeceğiz ya. Impact. Hay senin Impact gibi. Silver Gem geliyor. Lego geliyor. Gerçi Heroes'u verdi ya, Lego'yu da vermez herhalde bize. Elixir bir açıp kapatalım yine. Taşımız da az kaldı zaten. Elixir attım. Impact attım. Bir Impact'e belki kırdırırım. Bunları da kırdırırım aslında da. Uğraşmak istemiyorum.
Bunlar dursun, belki basarım. Evet, birer tane kaldı. Tabi event box'ları. Bir tane event box patlatalım mı arkadaşlar? Geliyor mu Black Tortu? Shell. Sağ olsun. Geliyor. Geliyor. Graham. Bugün bizi üzdü gibi ama Heroes Valor'una kadar tam bilmiyorum. Stone Splinter verdi. Bunda da bir unik aldık. Benim tek beklentim bunlardan güzel bir itemdi arkadaşlar. Bunlardan da tabi bir Ruler of the falan Shell attı arkadaşlar. Son bir tane kaldı. Bunu da kırdırıyorum. Sonra gidip kendimi ateşe veriyorum arkadaşlar, benzini döküp. Battık çünkü, sağ olsun. Bize hiçbir şey vermedi. Bir daha deniyoruz. Bunda aynı item basarken preview var ya, öyle bir şey olsa keşke. <laughs> Deniyoruz. Hadi oğlum, bu sefer üzme bizi. Shell. Shell verdi arkadaşlar. Alamadık. Bir şeyler yapamadık. Sadece bir Heroes Valor. Diğerleri de işte ufak tefek emir falan. Bunlar pek para etmiyor arkadaşlar ama artı basmamız lazım işte. Hemen Heroes Valor'a bakıyoruz. Bizi kurtarmış mı kurtarmamış mı onun da bilgisini vereyim. Pazarda da yok gibi ama. Evet, burada ne varmış? Heroes Valor 280 hemen boyu var arkadaşlar. Bizi ufaktan 280 hemen boyu varsa bu item 4 GB 5 GB civarı sanki eder gibi yani, bizi verdiğimiz, yani kırdırdığımız taşın zararını biraz çıkarmış gibi. 350'lenmiş arkadaşlar. Biz de ortalama birer GB'den desek 4 tane box 5-6 GB falan gitmiştir arkadaşlar. Bunun işte 3-3.5 GB'sini Heroes Valor'la çıkardık. Bunları da basarsak bize bir şeyler bırakır. Evet, bugünkü taş kırdırma, event box kırdırma videomuz bu kadar arkadaşlar. Event box'lar da pazarda 149 ama satılır mı satılmaz mı onu bilmiyorum. 69'a koyan var. Yani pazar biraz dengesiz bu konuda. Kimi 69'a koymuş, kimi de işte 149'a koymuş. Abartmış biraz 149'a koyan arkadaş. Çünkü drop oranları biraz düşük. O yüzden o riske girilir mi? 1.5 GB verilir mi bilinmez tabi.
Videom bu kadar arkadaşlar. Aldığım itemler de burada. Hepinize bol şans. İnşallah benim düştüğüm duruma pek düşmezsiniz. Sizler güzel droplar alırsınız. Hepinize iyi oyunlar. Arkadaşlar demeden önce, kapatmadan önce son bir kez de şunu söyleyeyim. Bu videomuzda da 2x 100 TL çekiliş olacak arkadaşlar. Yani iki arkadaşımıza 100'er TL bakiye vereceğiz. Açıklama bölümünde ne yapmanız gerektiği yazacak arkadaşlar. Yorumlarınızı yazın. Sayfamızı beğenin arkadaşlar. Yani abone olmanız lazım. Yorumlarımızı beğenip ekstradan bir de yorum yapmanız lazım. Oyundaki nickinizi yazmayı unutmayın ki nickinize göre sizlere 100'er TL bakiye dağıtacağız arkadaşlar. Çekilişlerimizi video halinde çekiliş programıyla yapıyoruz arkadaşlar, linkiyle. İki arkadaşımıza da 100'er TL bakiye dağıtıyoruz arkadaşlar. Hepinize bol şans. Hepinize iyi oyunlar. KO4FUN Ölümsüz Server'da hepinize başarılar arkadaşlar.